Evet sayın seyirciler, Hükümdar Spor Baston Villa maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Enes'in golüyle başladı da kamerayı hazırlayamadan Enes attı golü. bir sıfır önde Hükümdar Spor. Halil. Geriye Ahmet. Doğukan. Doğukan'dan Enes'e. Tekrardan Doğukan. Açısı dar, gönderdi içeriye. Top oyunda. Uzun top. Mantaş kesti. Salih aldı şimdi topu. Salih içeriye doğru. Kimse yok. Emre kullandı korneri. Uzaklaştırdılar. Şimdi hızlı hücum şansı Mahir Süratli. Solda Emre var. Oraya doğru kritik müdahale Deniz'den. Şimdi Enes içeriye doğru. Emre kontrol edemedi. Out. Doğukan. Ahmet dokundu. Tekrardan Enes. Emre. Halil. Emre. Şov izliyoruz Hükümdar Spor'dan. Şov. Enes. Doğukan. Doğukan içeriye doğru. Mahir araya doğru gönderdi. Geçmedi top. Şimdi Enes yine. Ulaş kesti. Hasan. Hızlı hücum şansı Salih. Hasan dokundu ama Halil vücudunu koydu orada. Halil sıyrıldı. Enes'ten akıllıca pas Halil. Geriye Ahmet. Çok iyi top çeviriyor Hükümdar Spor. Emre. Doğukan. Ulaş'ta kaldı top. Pası hatalı Ulaş'ın. Halil. Emre. Ulaş'tan iyi müdahale şimdi. Bir diğer Emre'de top. İki kişi bastı, aldı topu Emre'den. Emre Turan. Enes. Araya doğru. Kaleci orada. Topun out'a çıkmasına izin veriyor. Hasan. Uzaklardan yerden bir şut Resul kurtardı. Emre çok iyi sıyrıldı. Verdi pasını Mahir. Mahir vurdu dışarıda. Emre. Tekrardan Emre. Halil. Enes. Yerden ve gol! Büyük hata orada kaleciden. Kollarının arasından geçti top. Tebrik ediyoruz Enes'i.
Emre mükemmel sıyrıldı. Emre şimdi bıraktı. Enes içeriye doğru. Bir karambol Mahir. Kaçırdı. Doğukan. Doğukan uzaklardan. Kaleci kurtardı. Emre. Emre sıyrıldı. Emre. Kaleci. Ahmet Mantaş. Emre iyi güzel hareketler. Verdi pasını yine. Güzel paslaşmalar. Mükemmel bir gol sayın seyirciler. Emre Enes ikilisi çok iş yapacak gibi, tebrik ediyoruz. Emre'nin golü. Mahir. Emre. Mükemmel hareketler Emre'den. Rakip Emre kesti topu. Geriye döndü Hükümdar Spor, açtı oyunu. üç sıfır öndeler. Halil. Tekrardan Halil. Emre. Emre kaybetti topu, hemen aldı. Müdahalesi faul. Evet, Emre kullanacak. Emre vurdu. Resul mükemmel kurtardı. Şimdi Emre. Emre Turan süratli. Araya verdi Enes. Enes Mahir boş kale, Mahir vurmadı. Vurmadı Mahir. Ahmet Mantaş uzaklardan vurdu dışarıda. Deniz. Emre. Defans uzaklaştırdı. Hasan'la kaldı top şimdi. Hasan yerden Resul. Mükemmel bir kurtarış. Emre, Hasan. Tekrardan Emre. Emre kurtardı ama Ahmet uzaklaştırıyor orada. Şimdi Doğukan. Top Deniz'de. Deniz'de kaleye döndü. Gelişigüzel uzaklaştırdı Baston Villa. Orada tellerde mücadele. Enes güzel hareketler ama sıyrılamadı. Devam diyor hakem. Emre. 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 <laughs> Emre mükemmel hareketler. Emre. Emre. Mükemmel bir gol Emre'den. Ronaldinho diye boşuna demiyoruz bir buçuk senedir. Mükemmel hareketler, tebrik ediyoruz.
Emre. Pası Enes. Mahir. Doğukan dışarıda. Mahir. Mahir güzel hareket. Verdi pasını Enes. Enes yerden ilk defa vurdu sanırsam. Bir de golü var tabii ki. Tekrardan Enes.
Yapıştır.
Ahmet.
Yapıştır lan.
Ahmet vuracak. Vurdu dışarıda. Topu çaldı Baston Villa. Şimdi hızlı hücum şansı. Salih aldı topu. Tekrardan Hasan'a. Hasan'dan Emre'ye. Hasan. Hasan yerden geçmedi. Halil iyi kesti orada. Şimdi Mahir. Sağda Doğukan var. Deniz'in müdahalesi yerinde orada. Emre. Araya doğru. Olmadı. Şimdi Emre tekrardan. Her iki takımda da Emre var, tekrardan söyleyelim. Ulaş. Hasan. Emre. Ulaş. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Ahmet Mantaş vücudunu koydu orada. Out. Mahir. Emre. Geçmedi. Hasan. Salih. Hasan. Emre alamadı. Ulaş koşuyor tellerde. Verdi pasını. Gol. Mahir. Enes. Topuk pası. Ulaş çaldı topu. Ulaş'ın araya pası iyi. Hasan'a bir çekme var orada. Doğukan sarı kart görecek. Evet, serbest vuruş kullanacak Hasan. Yerden Halil kesti. Şimdi Emre. Orada Halil'in kayması var. Hakem penaltı mı verdi anlayamadım şu anda. Sanırım en direkt serbest vuruş. Evet, en direkt serbest vuruş kullanılacak şimdi. Hemen kullandılar. Barajdan döndü top. Emre. Orada iki kişi birbiriyle çarpıştı sayın seyirciler. Umarız ciddi bir şeyler. İkinci yarı başladı sayın seyirciler. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Ahmet, Emre, Enes, Doğukan devam ediyor oyuna.
Mahir. Mahir'in pası geçmedi. Hasan. Hasan uzaklarda. Hasan. Mükemmel bir gol Hasan'dan sayın seyirciler. Mükemmel bir gol, tebrik ediyoruz. Hasan'ın mükemmel golünü izledik. Ahmet, Emre. Emre vurdu, korner. Hakan. Volkan'ın yerine girdi oyuna. Emre. Emre mükemmel hareket. Verdi pasını Ahmet. Halil. Şimdi Hasan girdi araya. Hasan'dan Emre'ye. Ulaş, Hasan. Yüklendi. Baston Villa olmadı. O da Mahir'in pası kötü. Emre aldı şimdi topu. Emre'den Enes'e. Tekrardan Emre vurdu. Mükemmel bir plase, mükemmel bir gol Emre'den. Emre maça resmen ağırlığını koydu bugün. Tebrik ediyoruz. Hakan.
Hakan içeri git.
Geriye Ahmet. Halil. Mahir. Hakan. Uzaklardan vurdu kaleci Emre. Emre'den bir apış arası daha, bu sefer ayağından açtı. Defans aldı topu. Halil.
Halil kendi ekseni etrafında dönüyor.
Halil iyi döndü, verdi Mahir. Tekrardan Halil. İyi ver kaçlar orada. Emre. Ayağının dışıyla Halil'e Halil. Kalecide kalıyor top. Hasan. Hasan dar açıdan vurdu ve gol! Hasan'ın golü, tebrik ediyoruz. Güzel bir gol Hasan'dan. Hasan arda arda iki gol. Üçüncü golünü attı Hasan. Takımının ve kendisinin üçüncü golü, tebrik ediyoruz. Hasan'dan arda arda iki gol. Son anda yakaladık son golünü.
Üçünü de yediler.
Farkı ikiye indirdi Baston Villa. Şimdi Ulaş. Hakan aldı topu. Hakan'dan Emre'ye. Emre'den mükemmel pas. Mahir. Kaleci Salih kurtardı, vurdu. Ahmet'ten döndü ikinci pozisyon. Hakan'la kalıyor top. Mahir vücudunu koydu. Şimdi Emre.
Ulaş vuramadı. Dar açıdan bir şut ve gol. Fark bir sayın seyirciler. Baston Villa gol yağmuru yaptı arda arda. Emre geriye, Mahir, Ahmet. Kaleci Resul'e kadar geldi top. Resul yakaladı. Ahmet'e verdi. Önde presi var. Sonuç verdi Ulaş. Ulaş iyi pas. Emre, Resul kurtardı. Mahir. Mahir vurdu. Direkten döndü top oyunda. Ahmet vurdu. Olmadı yine. Güzel bir kurtarış izledik. Tekrardan Ahmet, Enes. İçeriye doğru Enes'e top hala. Hasan'ın pres sonuç verdi. Yatarak müdahale orada. Emre. Güzel hareket Emre'den. Ulaş. Ulaş sıyrıldı. Emre koştu orada. Hem defansta hem hücumda çok etkili, pası hatalı ama. Gol! Beraberlik var maçta, inanılır gibi değil. Salih'in golü sayın seyirciler, tebrik ediyoruz.
Spor kendine geldi.
Halil. Mahir. Emre. Hasan. Salih. Araya doğru Hasan. Hakan kesti. Top hala Hakan'la, çıkarması lazım top ayağından Resul. Hatalı Ulaş. Hemen verdi. Yine hücuma çıkarken bir top kaybı Hükümdar Spor'dan out. Halil. Araya doğru Emre. Emre dışarıda. Mahir. Tekrardan Mahir. Halil aldı topu. Halil. Halil. Halil mükemmel hareketler Emre'ye. Mükemmel bir kurtarış. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Halil'den döndü top. Tabii doğal olarak tansiyon yüksek sayın seyirciler. Hükümdar Spor beş bir öndeydi. Şu anda maç beş beş. Büyük bir şok yaşıyor takım. Şimdi Emre. Mahir yine kaçırdı. Mahir bu sefer attı. Mahir bu sefer attı. Mahir'in golü, tebrik ediyoruz. Tekrardan önde Hükümdar Spor. Evet, Emre kullanacak serbest vuruşu.
Şimdi tekrardan Emre verdi Hasan. Ahmet Mantaş'ta kaldı top. Orada Ahmet Mantaş'ın ayağına takıldı, Hasan'ın ayağı, faul. Emre. Mahir. Tekrardan Mahir. Geçmedi top. Oyun devam ediyor Hasan. Emre girdi araya. Emre'nin pasını kestiler. Ulaş. Ulaş kurtaramadı topu Halil. Verdi pasını Enes. İkinci yarıda çok gözükmedi Enes. Enes dar açıdan ayağı da kaydı. Dışarıda. Hasan. E, Salih. Defans kesti ikinci pozisyon Resul. Maçın kırılma anı sayın seyirciler. Halil. Halil verdi Emre. Emre yatırdı orada. Vurdu defans ikinci pozisyon ve gol. Enes'in golü, tebrik ediyoruz. Fark iki.